İnsanlara.
Evet. Lütfen.
Anne, burada yerleri mi yazıyor?
Evet.
Yerleri mi yazıyor?
Evet.
Baksana.
Aha. Şey yapalım. Şunu bitireyim ben.
Gez. Gez.
Evet.
Gez. Gezer. Gezel. Gezer.
Hı hı.
Gezer. Le. Le. Gezeller. Ne soracağım bir? Gü. Gü. Re. Gü. Ge. Ge. Gü. Gük. Gürük. Gürük. An. Gürükan. Gürük. An. Gürükan.
Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaç kişi var benim?
İki kişi. Anneciğim.
Gez. Gez. Ne? Ne? Ben benim.
Cüzdanımı neden karıştırdın yine? Hadi oku kızım. Ödevini oku anneciğim. Hadi yavrum.
Ya! Ya ben!
Hadi.
Ya!
Sessiz olur musun?
Aa.
Canım sessiz ol.
Olmuyor. Ben bu.
Hayır.
Evet.
D. D.
D.
Evet.
G.
Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden katıldığınızı, isminizi yazar mısınız?
Bir, Biri.
Yayınımı destek olun. Daha da çok izleyiciye ulaşsın yayınım.
Biri, bir, Bir, biri.
Sizin desteğinize çok ihtiyacımız var.
Burada bir biri mi yazıyor?
Bakayım. Biridir.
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 Evet.
Bu harf neydi?
Arkadaşlar yayınıma destek olur musunuz?
Bu harf neydi?
Hı? Aa, iki tane çıktı orada. Hangisi kızım?
Göremiyorum. Bana doğru çevirir misin?
Çevirdim.
D. Büyük D.
Durma.
Hı hı.
Bu da mıydı?
Yayınıma destek olun arkadaşlar.
Tamam.
Nereden katıldığınızı yazın.
Durmadan. Durmadan mı yazıyor bu da anne? Durmadan.
Evet. Durmadan.
Gezer. Gezer. Aklımı burutturdum anne.
Ben koydum.
Yalan Gezer. Gezer.
Hı hı.
Gezer.
Gezgin durmadan geziyormuş. Evet.
Neden?
Keşfediyor dünyayı. Dünyayı keşfediyor. Yerler keşfediyor. Seviyor gezmeyi. Sen de seviyor musun gezmeyi?
Evet, okulu gezmek.
Ama hemen yoruluyorsun. Anne çok yoruldum.
Gezer.
<laughs> Değil mi?
Evet çok. Çünkü ayaklarım tutmuyor.
Anne çok yoruldum.
Anne çok yoruldum.
Eve gidelim. Siz de öyle diyor musunuz arkadaşlar?
Eve gidelim.
Anne çok yoruldum. Eve gidelim.
Buradan oradan mı çekiyor anne?
Ha?
Oradan mı çekiyor?
Evet. Anne sıkıldım.
Gittim ben.
Anne eve gidelim. Arkadaşlar siz de öyle yapıyor musunuz?
Ömer yokken ne güzel günlerdi ya.
Aa, öyle denilmez ama. Kardeşin o senin, biricik kardeşin.
Tamam hadi tamam. Bu sefer yapsın.
Bu sefer öyle olsun.
Hı.
Ben bak beyazım.
Artık büyüyor.
Çantamdan aldığım.
Geçen birlikte kız kıza gittik ya gezmeye. Güzel miydi?
Evet.
Kız kıza iyi oluyor. Yine gideriz.
Babamı falan bir yerlere.
Babanla Ömer gider halası ile.
Evet.
Biz de gezmeye gideriz. Kız kıza gezelim.
Öyle yapma anne, öyle kötü oluyor.
Bak şimdi ilk baştan kötü duruyor da sonra düzelecek. Çok güzel olacak.
Akşam bu param. Kalsın.
Benim param cüzdanıma koy. Tamam mı?
Öküz.
Cüzdanıma koy paralarını.
Param.
Bu benim param.
Param.
Ömer. Arkadaşlar yayınıma destek olun lütfen. Yorumlarda belirtin nereden katıldığınızı. Konuşalım. Sohbetimiz meraklı olsun. Yayınımız meraklı olsun.
Aferin.
Tam cüzdanıma koy. Aydın abinin oraya koy.
Ne alayım sana parayla? Mama başka. Ablan diyordu ki 5 al. Fatih'e 5 al.
Ne?
Bez.
Bez.
Çipsi al. Bir gün böyle benim kıyafetimi giymiş Belinay.
Evet.
Başörtümü örtmüş.
Ben de yaptım ya.
Belinay yaptı. Seni hatırlamıyorum. Böyle video çektiğimiz için onu. O yüzden hatırlıyorum. Çok küçüktü çünkü Belinay. Kıyafetini giymiş. Başörtünü örtmüş. Nereye gidiyorsun kızım? Fatma'ya bez almaya. Başka ne alacaksın? Bez alacağım. Çips alacağım. Mum alacağım. Yine bir şeyler bir şeyler diyordu. <laughs> Sonra fark etti ki biz onu çekiyoruz videoyla. Bıraktı konuşmayı cadı. Çok tatlıydı Belinay. Hepiniz çok tatlıydınız küçükken.
Apakın.
Yok.
Tako.
5 A. Çips A. Bir günde dedengildeyiz.
Papam.
Şimdi biz artık geleceğiz.
Apakın.
Oradan son günü neredeyse bir gün kalmış.
Abim.
Fatma. Alışveriş yapmaya gittik ama bez almayacaktık.
Niye?
Buraya geleceğiz ya. Ona göre bir şeyler alacak bir yol için. Bez gördü yolda.
Pakın.
Ağlıyor sürekli.
Pakın.
İlla o bezi alacaksın Fatma'ya. Fatma'ya bezi al dedi. Fatma'ya bezi al. Böyle taşıyor bezi elinde. Zor bıraktık. Ne yapacağız? Biz geliyoruz. Bizim ihtiyacımız yok beze. Boşu boşuna niye alıp koyalım? Artık dönüyoruz yani. Yol uzak.
Anakum.
Yük olacak onu almak. Neyse zor bıraktırdık. Kızım ihtiyacımız yok beze alma. Yok böyle sürekli ısrar ediyor. Babaya 5 al. Fatma diyemiyor. Baba diyor.
Basene.
Ben ne diyorum? Yok bu benim konum.
Babaya.
Ya. Bab. Anne parası bu.
Ömer iner misin masadan? Hadi. Ömer hadi. Diyorum sen erken kalktın ya akşam erken uyursun biz de gezmeye gideriz.
Güzel. Ben mi?
Ömer. Sen oku hele kızım ödevini. Kız kıza gezeriz. Tamam mı?
Geze, gez,
Aa baban yok. Nasıl gidemeyiz? 3-11 baban.
geri, gezi.
Maalesef. Gezimiz iptal oldu. Dur.
Ömer uyuyacak. Kim bakacak Ömer? Yalnız kalamaz evde.
Babamız hani yarın?
Baban işe gidiyor. 3:11.
Yarın bugün vardı. Hani yarın vardı?
O tatil öyle babanın.
Hani yarın vardı?
Tatil öyle babanın ama.
Tatili nerede babamın?
Dün tatil yaptı ya, evdeydi ya baba dün.
Hani anne? Hani yarın da vardı?
Hı.
Dün tatil yapmadı o.
Yaptı. Baban dün tatil yaptı.
Şimdi öğlende gelse.
Niye? Gezmeye gitmek için mi?
Yoksa iptal olmazdı.
Gezimiz mi?
Bak, evet.
Gidelim mi? Sen okulda oluyorsun ki zaten. Ben onu hep karıştırıyorum ya. Sen zaten evde değilsin. Senin için fark etmiyor.
Gerçek mi?
Okuldasın. Tabii gerçek.
Ben de sanıyordum ki bugün tatil.
Yarın gidelim. Hep beraber gidelim. Koru Park'a gidelim. Koru Park'ta kesin şey vardır.
Anne, abim bu çocuğum benim.
Eğlenceli. Geçen hafta şey bile gelmiş.
Anne, abam bu
Güzel şey, eğlence varmış Koru Park'ta geçen hafta.
Abam bu anne. Abam abam.
Arabam bozuldu. Bir şey olmaz. Gördün mü? Orada kaydı. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, destek olun lütfen.
Uykum çok var.
Gitti uyu.
Uyumayacağım.
Niye?
İşte.
Erken mi kaldırdım seni?
Bu saçındayım.
İyi oldu ama var ya Fatma, sen beni uyutmuyorsun akşam.
Bu saçındayım.
Erken kalktın ya.
Bu saçındayım.
Hadi gezdikleri güzel.
Gezgi.
Gezdik.
Gezgi.
Dik.
Yok.
Gezdikleri.
Gezdikleri. Güzel. Yerlerin.
Evet.
Yerlerin.
Abam.
Yerlerin.
Resmini. Yasemini. Yasemini mi?
Resmini.
Resmini. Resmini. Resmini. Resmini.
Evet.
Çek.
Anne, anne.
Re.
Çekerek.
Çekerek.
Anne.
Nereden görüyorsun?
Anne.
Tahmin ediyorum.
Anne.
Çekerek.
Anne. Anne.
Dik. Di.
Anne.
Efendim oğlum.
Çekerdi.
Bu arabayı bozma ama paşa. Cici arabamızı bozma.
Bak şuraya okuyamadım. Buraya okuyamadım. Buraya okuyamadım.
Başka devam edelim. Çekerdi.
Çekerdi.
Dedim ya çekerdi. Ben az önce söyledim sana.
Gezgi.
Abone oldu.
Zer. Gezer.
Yayınıma hoş geldin arkadaşım.
Gezerken.
Nereden katıldın yazar mısın?
Gezerken. Gezerken. Gazete.
Bugün arkadaşlar çok pasif.
Gazete ile ga bu ne? Bu ne anne?
Der. Der.
Dergi.
Evet.
Anne bu harf ne? Bu harf ne? Der. Buraya söyleme.
O. Ku.
Ku değil, oraya yapmıyorum.
G dedin ya. G dedin ya az önce. G. Dergi.
Dergi. Okumaya. Okumaya.
Evet.
Anne.
Anne.
Ba ya yı r Of, burada ne yazıyor? Bayaları mı yazıyor? Bayaları.
Bayılırdı.
Bayılırdı. Bayılırdı.
Başka?
Bir gün ormanda
Evet. Ormanda.
Gezeyik gezik ge
Gezip mi?
Gezik gez Gez harf yok mu burada?
Gezip.
Bak. G var. Y Y harf var. İ var. K var. K var.
Oldu mu? Nerede kaldın?
Bak şurada. Yıllar geçmiş daha bunu gör.
Evet.
Neredeydi?
Evet.